Bugün Rüzgar'la saklambaç videosu çekeceğiz.
Rüzgar nerede? <laughs> Rüzgar! <laughs> Rüzgar!
Ay.
Video çekelim mi? Tamam. Hazır mısın Masal?
Hazırım.
Başlayalım mı o zaman? O zaman başla!
Hadi ben çekiyorum.
Evet Masal, ilk sen sayıyorsun, anlaştık mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, sen yum. Ben de Rüzgar'la. Rüzgar koş saklanmaya.
Hadi 1, 2,
Rüzgar. Rüzgar hadi gel saklanacağız abadan.
4, 5,
Koş koş. Öyle saklambaç oynanmaz, duvara yum. Yum.
1, 2,
Yum. Yum. Masal yum.
1, 2,
Rüzgar gir. Gir buraya, gir buraya, gir buraya.
oldu.
Oldu de.
Oldu.
Aa, koş sobe yap, sobe yap, sobe yap, koş. Çok kolay yerlere saklanmışız. Aa, Masal kazandı çünkü bizi buldu. Şimdi ben mi yumacağım? Bekle. Yumuyorum. Yumuyorum, saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oldu mu? Koş abayı bulalım.
Oğlum.
Koş. Nerede aban? Gel burada aba Rüzgar. Aba burada, burada. Kaç bakalım. Koş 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 koş. Masal nerede? Yok. Nerede oğlum aba? Nerede?
Anne!
<laughs>
Rüzgar yol göstermeyecek.
Rüzgar da yumdu.
Hayır, Rüzgar yol göstermeyecek.
Tamam, Rüzgar yolu göstermeyecek. Koş sobele koş. Rüzgar koş. Masal koş. <laughs> Kim sobeledi? <laughs> Tamam. Şimdi Rüzgar. Rüzgar hadi yum. Say oğlum. Oldu mu de, oldu mu de. Oldu mu? Olmuş, koş bul abayı. Koş bul abayı. Nerede aban? Anneciğim aba nerede? Nereye saklanmış olabilir ki bu kız acaba? Hiç de görünmüyor ya. Ah! <laughs> Rüzgar aba nerede? Aa, abası koş. Koş abası koş. <laughs> Gel. Ay burada kaldı bu. <laughs> Gel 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 gel. Aha aba sobeledi. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Masal hadi yum. Rüzgar saklanacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Rüzgar hadi saklan. Rüzgar. Masal düzgün yum. Oldu mu? Olmuş. <laughs>
Sen geç yerime. Sen geç yerime. Sen geç yerime.
<laughs> Koş sobele Rüzgar. Aa, Masal sobeledi.
Şimdi.
Çak. Ben ya yummayacağım. Şimdi Rüzgar yumuyor. Hadi Rüzgar yum.
Güzel yok.
Yum. Buraya yum. Buraya duvara say. 1, 2, 3 diye say. Say. Gel gel gel. Buraya gel. Yat, yat buraya yat. Masal yat buraya. Yat.
Ya.
Ya bakma. Yum gözlerini. Bakma. <laughs> Bakma. <laughs> Hadi abayı bul. Abayı bul. Nerede aban? Nerede aban? <laughs>
Bir.
Abası yok ki orada ablan. Allah! <laughs>
Baba.
Aban yaptı. Aban yaptı.
Baba.
Bekle. Evet şimdi kim yumuyor? <gasps> Ay!
Pardon,
Masal! <laughs> Çok korkuttun beni.
su içmekle uğraşıyor ben.
<laughs> Kim yumuyor? Sen mi Rüzgar mı? Sen. Yum hadi.
Saklan bakayım.
Sen değil, ben değil Rüzgar. Say.
Bir.
Rüzgar.
Bir.
Rüzgar. Rüzgar. Saklan buraya, saklan buraya, saklan buraya, saklan.
Bir.
Olmadı. Olmadı. Gel saklan buraya, saklan. Saklan, saklan, saklan. Gir, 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 gir. Olmadı. Masal. <laughs> Yum. <laughs> Yum. <laughs> Kız, kız yum gözlerini kapat. Hadi oldu mu? Olmuş. Git kardeşini bul koş. <laughs> Nerede? <laughs> Rüzgar koş sobe. <laughs> Tamam anladık. Sobeledim. <laughs> Ay düşüyor bu. <laughs> Rüzgar çat çat çat. <laughs> Tamam Rüzgar hadi yum. Rüzgar yum.
Yok.
Yum. Yum. Say hadi. Hadi son tur. Kapat. Rüzgar.
Yok.
<laughs> Masal bu ne yapıyor?
Ben yumayım mı?
Masal bu ne yapıyor? <laughs> Hadi sen yum yine. Rüzgar.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Rüzgar saklan. <laughs> Rüzgar saklan. Kapat gözlerini.
1, 2, 3, 4, 5.
Gel buraya gel. Yat buraya yat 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 yat. Masal oldu mu de?
23, 20.
Oh. Oldu mu de? Ay yıkıldı çocuğum. <laughs> Çocuğum bugün yıkıldı. <laughs> Sor bakayım. Masal tamam düzgün ol hadi. Oldu mu de Rüzgar'a?
Oldu mu? Oldu.
Hadi bul kardeşin.
Ses odadan geliyor.
Orada yok bence.
Masal. Burada burada gel. Biraz ipucu vereyim sana bu odada. Hadi geç bakalım bulabileceğim mi kardeşim? Allah seni yatağa sallıyor. Aa!
Ama. Ve bitti.
Bulduk. Ne?
Ve bitti video.
Bitmedi. Ne var biliyor musun?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kalpler ve öpücükler bırakın. Bay bay. Videomuz bittiği için üzgünüm.
<laughs>